Hacettepe erken başladığı için 14 güne ulaşan vakalar Hacettepe'de zaten.
Hacettepe'de faz 3 deneme çalışmaları devam eden Covid-19 aşısının ilk dozunun üzerinden 14 gün geçti. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serhat Ünal ve aşı çalışmalarını koordine eden Profesör Doktor Murat Akova yapılan basın toplantısında aşı denemeleriyle ilgili soruları yanıtladı.
Daha önce başladığımız zaman da belirttiğim gibi Türkiye'de 25 merkezde gerçekleştirilecek bu aşı.
Hacettepe Üniversitesi Bilim Kurulu üyesi Serhat Ünal, çalışmaların gerçekleştirileceği merkezler ve aşı hakkında bilgiler verdi.
Bu hafta içerisinde 20 merkeze ulaşacak. Önümüzdeki hafta içerisinde de tüm merkezlerin açılmasını bekliyoruz. Bugüne kadar Türkiye çapında yapılan aşılamalarda Hacettepe detaylarını Murat Hoca verecek. Önemli bir yan etki gelişen hastamız çok şükür olmadı. Bu arada tabii aşının güvenliği ön planda. Bunu çok yakın takip ediyoruz. İki şey bakılır. Bir, aşı etkili mi? İki, güvenli mi? Etkili olup olmadığını önümüzdeki 2,5-3 aylık dönemde toplumda bu kişilere hastalık bulaşıp bulaşmadığını takibi şeklinde bakacağız.
Hacettepe Üniversitesi'ndeki aşı çalışmalarını yürüten Tıp Fakültesi Mikrobiyoloji ve Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Akova, 30 gönüllü içerisinde aradan geçen 14 günlük süre içinde ciddi bir yan etki olmadığını belirtti.
30 gönüllü içerisinde aradan geçen 14 günlük süre içerisinde gene Doktor Ünal'ın söylediği gibi ciddi bir yan etki yok. Ama yan etki tabii işte aşı yapılan yerde ağrı, yorgunluk, halsizlik, kırgınlık, hafif ateş gibi belirtiler var ama bunların hepsi geçici olarak şimdiye kadar ortaya çıktı. Bizim 3. ya da 4. derece dediğimiz çok yüksek ateş, işte onun dışında aşırı halsizlik, aşırı yorgunluk gibi belirtiler şeylerin hiçbirisinde gözükmedi. Aşı yapılanların hiçbirisinde gözükmedi.
Türkiye'de Covid-19 yerli aşı çalışmasının yürütüldüğünü belirten Bilim Kurulu üyesi Ünal, aşı adayı 2-3 çalışmada hayvan deneylerinin sonuna gelindiğini belirtti.
Türkiye'deki sözünü ettiğim aşıların önemli kısmı laboratuvar çalışmalarını bitirdi. Bir kısmı deney hayvanları kısmında ve işte söz ettiğiniz 2 ya da 3 aşı da deney hayvanları çalışmasının sonuna doğru geliyor artık. Verilecek olan az miktarda işte 20 bin kişi, 30 bin kişi kaç kişiye gidecekse faz 1, faz 2, faz 3'te kullanılacak olan miktar başarılı olursa onun hiç formülasyonu değiştirmeden, çünkü aşı dediğimiz içinde sadece antijen yok. O bir formülasyon. İçinde başka immün sistemi güçlendiren adjuvan denen maddeler de var. Bu formülasyonu değiştirmeden binlerce, on binlerce, yüz binlerce hatta milyonlarca doz üretecek hale getirilecek. O nedenle ilk kullanılan formül önemli.